Merhaba herkese. Bugün vazelinli parfüm hazırlayacağız. Şimdi ilk olarak benim Trendyol'dan aldığım küçük küçük böyle kaplardan, bunlardan bir tanesini alıyorum. Linkini bırakacağım hikayemde, Instagram hikayemde. Çok işe yarıyor. Gerçekten çok memnun kaldım. Kokusuz vazelin olması lazım. İlk olarak vazelini alıp kaşığa koyacağız. Büyük kaşıkta. Kapat. Evet, küçük bir miktar, yani bunu alacak kadar küçük bir miktar vazelini kaşığa koyuyorum. Alttan yakıyorum. Hemen zaten hemencecik eriyor. Hızlı bir şekilde eriyor. Evet, şimdi buraya iyice döküyoruz. Evet, döktük. Tam tam oldu. Evet arkadaşlar, isteyenler kendi parfümlerini, ben de şimdi iki tane parfüm kullanıyorum bu aralar. Bu parfümlerden içine sıkabilirsiniz böyle belirli bir miktarda, fazla değil. Ama ben bu sefer dişil enerji yağıdır. Bu da çok beğendim. Kokuları o kadar güzel ki o yüzden bunu tavsiye ederim. Hürrem Afro 5 yağ karışımı. Bunların ikisinin karışımını ekleyeceğim. Bir deneyeceğim. Evet, böyle. Birkaç damla da bundan ekleyeceğim. Evet, şimdi biraz bunu karıştırıyoruz. Yani, evet. Şimdi kapağını kapatıp buzdolabına koyacağız kuruyana kadar. Ondan sonra daha buzdolabına koymanıza gerek yok. Çantanızda gezdirebilirsiniz, yanınızda gezdirebilirsiniz. Bundan bir miktar, böyle küçük bir miktar götürüp boyun kısmınıza, onun videosunu çekip paylaşacağım. Boyun ve bilek kısımlarınıza sürerseniz gün boyunca güzel bir koku kalacaktır. Görüşürüz. Öptüm.